Merhaba sevgili arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Biliyorsunuz ki cümlenin ögelerini bitirdik. Şimdi de ne diyoruz? Haydi soru çözümüne. Soru 1. Bu cümlenin ögeleri aşağıdakilerin hangisinde sırasıyla doğru olarak verilmiştir diye bir soru geldi bize. İlk önceliğimiz neydi? Yüklemi bulmak olacaktı. Ziyaret etmelisiniz. Yüklemimiz ne olacak? Ziyaret etmelisiniz. Çünkü etmek, olmak ve kılmak birleşik bir eylemdir. Bunları ayıramazsınız. Yani etmelisiniz'i alamazsınız. Çünkü ziyaret etmek birleşik eylemdir. Etmek, olmak ve kılmakla oluşmuş bir birleşik eylemdir. Yüklemi bulduktan sonra bütün soruları neye sormak zorundasın? Yükleme sormak zorundasınız. Yolunuz Şanlıurfa'dan geçtiğinde ne zaman? Yolunuz Şanlıurfa'dan geçtiğinde ne zaman sorusu neyin cevabıydı? Zarf tümlecinin cevabıydı. Neyi ziyaret etmelisiniz? Göbekli Tepe'yi. Neyi kimi sorusu neydi? Nesnenin cevabıydı. Nasıl ziyaret etmelisiniz? Mutlaka ziyaret etmelisiniz olacaktı. Doğru cevabıma baktığımda doğru cevabım ne olacaktır? E seçeneği olacaktır. Haydi devam. Bu cümlede aşağıdaki ögelerden hangisi yoktur? İşim çok basit. İlk başta yüklemi bulacağım. Yüklemi doğru bulmak zorundayım. Çünkü niye? İsim tamlamalarını, sıfat tamlamalarını, birleşik eylemleri, deyimleri ayırmadan yüklemi bulacağım. Biçimlendirir. Yüklem mi? Evet, yüklem. Ve artık bütün soruları neye soracağım? Yükleme soracağım. Kim biçimlendirir? Öğretmenler. Özne mi? Elbette ki özne. Özne ve yüklem gitti. Devam ediyoruz. Öğrencilerini mermere şekil verir gibi biçimlendirir. Kimi biçimlendirir? Öğrencilerini. Kimi neyi sorusu neydi? Nesnenin cevabıydı. Nasıl biçimlendirir? Mermere şekil verir gibi. Nasıl sorusu da neydi? Zarf tümleciydi. Nesne ve zarf tümleci gitti. Doğru cevabım yine ne olacaktır? E seçeneği olacaktır. Ne diyoruz? Soru 3 diyoruz. Bu cümlenin ögeleri aşağıdakilerin hangisinde sırasıyla doğru olarak verilmiştir? ÖSYM'nin en çok sevdiği soru tiplerinden bir tanesi arkadaşlar. Yine ilk başta yüklemi buluyorsun. Yüklem nedir? Geliyorlar. Yapıştır yüklemi. Buldun mu yüklemi? Buldun. O zaman sor sorularını. Geliyorlar. Kim geliyorlar? O öğrenciler. Özne mi? Elbette ki özne. Ne zaman geliyorlar? Her gün geliyorlar.
Ne zaman sorusu neydi? Zarf tümlecinin cevabıydı. Peki nereden geliyorlar? Adana'dan geliyorlar. Ne olacak? Dolaylı tümleç olacak. Bu bağlamda baktığımızda özne, zarf tümleci, dolaylı tümleç ve yüklem. Yani doğru seçeneğimiz C seçeneği olacaktır. Haydi devam. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde sıfat tamlaması dolaylı tümleç görevindedir? Bu tip sorular da gelebiliyor arkadaşlar karşınıza. Bu tip sorular iki aşamalı sorulardır. Yani harmanlandığı için iki aşamalı bakacaksın. İlk başta sıfat tamlamasını bul. Kırmızı arabayı her sokaktan. C'de bir defa sıfat tamlaması yok. C'den tamamıyla kurtuldum. Eski konak sıfat tamlaması, her gün ve yeni umutlar sıfat tamlamasıdır. Şimdi dolaylı tümlecin sorularını biliyorum. Kime, kimde, kimden, nerede, nereye, nereden, neye, neyde, neyden. Şimdi soruyu soruyorum. Alacağım yüklem. Neyi alacağım? Kırmızı arabayı. Neyi, kimi sorusu bana neyi getirecekti? Nesneyi getirecekti. A seçeneğim gitti. Akşamdan sonra her sokaktan köpek sesleri gelirdi. Gelirdi yüklem. Ne gelirdi? Köpek sesleri. Özne. Nereden? Her sokaktan. Nereden sorusunun cevabı neydi? Dolaylı tümleçti. Cevabım ne olacak o zaman? Yapıştır B seçeneği. Hocam diğerlerine de bakalım mı? Bakalım. Kaldı yüklem. Ne kaldı? Eski konak. Ne sorusu? Dolaylı tümlecin cevabı değildir. Ne zaman? Her gün. Yine dolaylı tümlecin cevabı değildir. Zarf tümlecidir. Ne vaat ediyor? Yeni umutlar. Ne sorusunun cevabı yine dolaylı tümlecin cevabı değildir. Özne olacaktır. Doğru cevabımız ne olacaktır? B seçeneği olacaktır. Haydi uyuma bendesin. Soru 5. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde ögelere ayırmada yanlışlık yapılmıştır? Bak, bu tip sorular gelecektir ama sen bundan sonra hata yapmayacaksın. Çünkü ne dedik? İsim tamlamaları, sıfat tamlamaları ayrılmaz. Birleşik eylemler ayrılmaz. İkilemeler ayrılmaz dedik. Şimdi ve bütün soruları yükleme sormak zorundasın. Yükleme sormazsan hata yaparsın. En büyük sıkıntın da burada başlıyor. Kesilmez yüklem. Eyvallah. Tamam. Şimdi Gölgesinde oturulacak ağacın dalı kesilmez. Ne kesilmez? Gölgesinde oturulacak ağacın dalı. Tamamı nedir? Öznedir. Özne yüklemden oluşmuş bir cümle. Senin sıkıntın nerede başlıyor? Şurada başlıyor. Gölgesinde. Şimdi nerede oturulacak ağacın dalı kesilmez? Gölgesinde. Nerede sorusunu soruyorsun. Getirip buna diyorsun ki hocam bu dolaylı tümleçtir. Ama nerede sorusunu neye sordun? Şuraya sordun. Ben sana ne diyorum? Sadece yükleme sormak zorundasın. Nerede kesilmez diye saçma sapan bir soru olabilir mi? Olamaz. O zaman ne yapacaksın? Tamamını alacaksın. Ve biz ne dedik? Fiilimsi gruplarını ayırma. Oturulacak ağacın dalı. Bu nedir? Anası mezar dikecekmiş. Fiilimsi gruplarını ayıramasın. Yani A seçeneğinde herhangi bir sıkıntı yoktur. Damlaya damlaya göl olur. Göl olur yüklem. Ne olur? Göl olur. Özne nasıl? Damlaya damlaya. Zarf tümleci. Bunda da herhangi bir problem yok. Oynamaz yüklem mi? Elbette ki yüklem. Kim oynamaz? İki cambaz. Özne mi? Özne. Nerede oynamaz? Bir ipte oynamaz. O zaman dolaylı tümleç. Doğru mu? Doğru ayırmış hocam. Tutulur. Yüklem. Zeyrek kuş iki ayağından tutulur. Kim veya ne tutulur? Zeyrek kuş. Özne mi? Özne. Nereden tutulur? İki ayağından. Dolaylı tümleç mi? Elbette ki dolaylı tümleç. D seçeneği de doğru. Abanın kadri yağmurda bilinir. Bilinir yüklem. Ne bilinir? Abanın kadri. Farkındaysanız arkadaşlar, nın kadri belirtili isim tamlaması. Hiç fark etmez. Zincirleme de olabilir, belirtisiz de olabilir. Sıfat tamlaması da olabilir. Tamlamaları ayıramasın. Ne yapmış burada? Tamlamayı maalesef ayırmış. O zaman doğru cevabım ne olacaktır? E seçeneği olacaktır. Haydi soru 6. Bu cümleyle ögeleri ve ögelerinin sıralanışı yönünden özdeş olan cümle. Bu tip sorularda ne yapacağız? İlk başta yukarıdaki cümleyi bir defa bulacağız. Haydi bir bakalım. Yüklemi nerede? Devrik bir cümle olacak galiba bu. Günü gelince Mehmet'in intikamı olacaktı Abdi Ağa'dan. Olacaktı yüklem.
Yüklem dedik. Bütün soruları neye soracağız? Olacak diye soracağız. Ne zaman olacaktı? Günü gelince. Zarf tümleci mi? Evet, zarf tümleci. Ne olacaktı? Mehmet'in intikamı. Özne mi? Evet, özne. Kimden olacaktı? Abdi Ağa'dan. Kimden? Neyden? Dolaylı tümleç sorusudur. Yani biz neyi arıyoruz? Zarf tümleci, özne, yüklem ve dolaylı tümleç. Bu tip sorularda arkadaşlar hepsini bulmak zorunda değilsiniz. İlk başta zarf tümleci olmayana ele zaten. Yarın aldığı romanı bize okuyacak. Okuyacak yüklem. Neyi okuyacak? Yarın aldığı romanı. Bir defa bu zarf tümleci değil, gitti. Yaşanmışlıkların izi. Zarf tümleci olma ihtimali yok. Ele. Bugün Erdem'in işi rast gidiyordu iş yerinde. Rast gitmek yardımcı eylemle kurulmuş bir birleşik eylemdir. Yani yüklem. Ne zaman rast gidiyordu? Bugün. Zarf tümleci. Evet, olabilir. Ne rast gidiyordu? Rast giden ne? Erdem'in işi. Özne mi? Elbette ki özne. Nerede? İş yerinde. Dolaylı tümleç. Bak yukarıdaki paragrafa, aynısı mı? Aynısı. O zaman yapıştır C seçeneği. Haydi soru 7. Seni anlatabilmek seni. İyi çocuklara, kahramanlara, seni anlatabilmek seni. Namussuza, haldan bilmeze. Bu cümledeki altı çizili bölüm cümlenin hangi ögesidir? Ahmet Arif'in çok sevdiğim bir şiiri. Kime? İyi çocuklara. Kime? Kahramanlara. Kime? Neye sorusu neyin cevabıydı? Elbette ki dolaylı tümlecin cevabıydı. Bu kadar basit, bu kadar net. Haydi soru 8 diyoruz. Bu cümlenin ögeleri aşağıdakilerin hangisinde sırasıyla doğru olarak verilmiştir? İlk başta ne yapıyoruz? Evet, özneyi buluyoruz. Engelledi yüklem. Eyvallah. Bütün soruları neye soracağız? Buraya soracağız. Ne engelledi? Oldu mu? Olmadı. Kar yağınca kapanan yollar.
Tamamını alacağız değil mi? Yani sadece karı almayacağız. Bir defa burada ne var? İnce ince var. Ne var? Anası mezar dikecekmiş var. Fiilimsi gruplarını ne yapamıyorsun? Ayıramıyorsun. Yani tamamını almak zorundasın. Ne engelledi? Kar yağınca kapanan yollar engelledi. Özne mi? Evet, tamamı özne. Neyi engelledi? Eğitimi engelledi. Ne olacaktır? Bu da nesne olacaktır. Yani doğru cevabım C seçeneği olacaktır. Sizin yaptığınız hatalardan bir tanesi ne oluyor? Ne zaman? Kar yağınca. İşte burada hata yapmış olursun. Çünkü fiilimsi grubunu ayıramazsın. Haydi soru 9. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde ara söz belirtili nesneyi açıklamak göreviyle kullanılmıştır? Yine ilk başta ara sözleri buluyorsun. Belirtili nesnenin soruları belli. Neyi ve kimi sorusunu soruyorsun. Mezrayı Malatya'dan evin küçük kızı, ona her zaman destek olan insana Ahmet. Sor sorunu, neyi mutlu etmişti? Mezrayı. Neyi kimi sorusuna cevap verdi mi? Verdi. O zaman yapıştır A seçeneği. Hocam diğer seçeneklere bakalım mı? Haydi bakalım. Nereden? Malatya'dan. Dolaylı tümleç. Kim? Evin küçük kızı. Özne. Ona her zaman destek olan insana kime neye sorusu dolaylı tümleç. Kim? Ahmet. Özne. Evet, doğru cevabımız ne olacak? Neyi kimi sorusuna cevap veren A seçeneği olacaktır. Haydi son soru. Bu cümlenin öznesi aşağıdakilerden hangisidir? Ne yapıyorduk? Yüklemi buluyorduk. Güzeldi yüklem. Güzel olan ne? Bir okyanusu andıran mavimsi gözleri. Evet. Tamamını ne yapıyorsun? Tamamını alıyorsun ve yapıştırıyorsun, özne diyorsun. Yani doğru cevabım ne olacak? C seçeneği olacaktır. Evet cancağızlarım, bugünkü motivasyon sözlerimizin arasında asla vazgeçme. Bugün sert, yarın daha zor olacak. Ama yarından sonra güneş doğacak. Bir sonraki videomuzda tekrardan buradayız. Hepiniz Allah'a emanetsiniz. İyi dersler, iyi çalışmalar.